Evet sevgili izleyiciler, karşılaşma sonrasında yanımızda yine Haydar var. Haydar, takım gayet iyi durumda. Üst üste ikinci galibiyeti uzun bir aradan sonra sahalara dönmüşsünüz. Neler düşünüyorsun, neler söyleyeceksin maçla ilgili?
Her iki takımın da ayağına sağlık. Abilerimiz, komutanlarımız ilk maçları onlar da iyiydi. Tebrik ediyoruz. Ayaklarına sağlık diyoruz. İyi rakipler bekliyoruz şöyle Golden First gibi, Coca-Cola gibi. Cola Cola çıktı mı takım buradan?
Kolo Kolo şu anda lige ara vermiş durumda. Tabii ilerleyen süreçte ne olacağını bilmiyoruz.
Cesur Spor olur, Kartallar olur mesela. İyi takım bekliyoruz. Herkesin ayağına sağlık diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Kaptan ilerleyen maçlarda başarılar diliyoruz ama bu sene Poşa Spor playoff'larda nasıl bir performans sergileyecek?
Ya biz iyiyiz Allah'ın izniyle. Şampiyon olacağımıza inanıyoruz. Her şeyimize sonuna kadar mücadele edeceğiz. Hayırlısı artık sonunda.
Centilmence güzel bir playoff süreci olur herkes için inşallah. Bir aylık bir süre kaldı çünkü. Teşekkür ediyoruz kaptan, değerli görüşleriniz için. İyi akşamlar.
Sizin de ayağınıza sağlık Hakan Bey. Teşekkür ediyoruz.